Yine buradayız. Yine bu Allah'ın belası seri çekiyoruz. Yani zaten keşfetime yeterince çıkmıyormuş gibi gidip burada 200 tane daha izleyeceğim. Evet, sizin sonra da yaptığınız videoları izliyoruz. 3. Hatta şöyle diyeyim, sizin yapay zeka kullanarak yaratıcı ve komik şeyler yapmanız gerekirken insanlık ayıbı videolar yaptığınız serinin 3. bölümü. Hırsızın biri var. Mona Lisa. <laughs> Keşke çerçeveyi alsaydı, sadece çok komik bir video olurdu. <laughs> Tamam, Mona Lisa çalındı. Hiç kimse de fark
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay soygun.
Evi gördüğüm an anladım biliyor musun? <laughs> Eyvah, LoL oynuyorum. Sıkıntı bir video geliyor.
Yine mi ya? Abi bu nasıl takım, bittim ya?
Bir de o şu an ne oluyor da bu hangi karakter oynadım lan ben?
Yeter artık.
Bu ne böyle? <laughs> Yeni bir karakter yaratmış.
Yine mi ya? Abi bu nasıl takım, bittim ya? Yeter artık.
Tamam Sinan.
Bu bilgisayar da seninle beraber gitsin.
Oha.
Fatih ne yaptın sen?
Anne açıklayabilirim.
Gene karşılaştık ha.
Logan Paul mu o?
Ne? Robot mu oldun? Yükseltme zamanı. Hadi bakalım. Ah! Al bakalım. İyi deneme.
<laughs> Ne oluyor?
Sistem zafer.
Benim Logan Paul'la beef'im ne ve sistem zafer ne demek? Eyvah eyvah, yine ne oluyor ya?
Bekliyorduk. Aramıza hoş geldin.
Yine mi Agartha'ya gidiyorum? Monster'ı ne kadar net yapmış lan. Oha. Bayağı iyi yapmış bu arada Agartha'yı. Ben geçen gittim de aynı böyle gözüküyordu. Ama ben gidebileceğimi sanmıyorum ya. Her şey okey ama Açlar. Et yememe konusunda anlaşamıyoruz seninle. Agartha kendi başının çaresine bakabilir. Ben et yemeye devam edeceğim. Ya da bence dünyadaki bütün etlerin kendisine kalmasını isteyen bir herifin uydurduğu bir şey. Kimse et yemeyecek ki daha ucuzlayacak ve sadece o herif yiyebilecek. Ah, çözdüm. Ve şu an karşımda ne duruyor? Yok ben kaldırıyorum yüzümü, yapay zekadan böyle olmayacak ki. Bak bak dükkanın ismine bak. Komik mi lan şimdi bu?
Buyurun efendim.
Bu videolar hiç bitmeyecek galiba.
Efendim ödeme yöntemini nasıl yapmayı düşünüyorsunuz?
Bak bak bir de içine gitmiş onu koymuş ya. Pencizorlu da komik değil ki.
Sosis yeme yarışması yapıyorum.
Ha bir de sosisli.
Kazanırsam ödeme yöntemini nakitle yapabilirim.
Başı acil gel. Fatih beni sosis yeme yarışına alacak.
Telefonda böyle yapacağım.
Sıra bende.
Ne sıra sende? Hayır. Incredible Gas olmaz.
Bu odayı biraz sallayacağım.
<laughs> Hayır. Oha ne kadar gerçekçi yapmış lan.
Vatan Taha!
Bazen çok merak ediyorum. Prompta ne yazdın o? <laughs> Video tıklar tıklamaz. Şu karşımdaki görüntüye bakar mısın? Allah izlemiyorum git ya. Açar açmaz ilk kareye bakar mısın? Bunun yerine bunu izlerim daha iyi.
Alo. Ne diyor lan bu andaval?
<laughs> Nasıl yaptım bunu? O bir de evime geldi. O bir de parmaklarını yüzüme sürüyor. Aa, kabus gibi. Gene biriyle kavga ediyorum. Bıkmadı. Bitmedi benim beef'im.
Oo, epik bir şey geliyor. Kim bu? Superman mi? Homelander daha da kötüsü. Ben niye evsize benziyordum o zıplama sahnesinde? Pelerinim falan yoktu benim. Is that all you got diyorsun, ağzın kanıyor Homelander. Vermişiz işte eline. De ben niye böyle freak <laughs> bir herife benziyorum zıplarken? Ki ben miyim ondan da emin değilim. <laughs> Tam şey ya, böyle tweaking yeni uyuşturucu çekmiş bir evsizim, böyle milletin üstüne saldırıyorum. Heh, bende ne eksik diyordum. Lastik adam. Ne alakayız bununla bilmiyorum.
Hey Gökhan abi, bebek yağını getirdin mi?
Neden bebek ya?
Evet, karabacak baldı getirdim. Şimdi uçmaya başlayabiliriz.
Karabaca... Senin Sora ismin neden BPT abi? Ben gene nasıl bir suç işliyorum ya? Üf, ben miyim onu da bilmiyorum ki.
Kimse yok. Giriyorum. Jetin kapısı anahtar üstünde.
Evet benim.
Çalıştırıyorum.
Motor başlıyor, taksiye çıkabilirsiniz.
Yarım saatlik uçuş.
Uçak...
Ada ufukta. Hedefi görüyorum. Sessiz.
Hey, ne?
Bitti. Artık kaçış yok.
Bırak beni.
Ben az önce Jeffrey Epstein'i mi tutukladım? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Şunu görüyor musun? Bak bu sefer izleyeceğim. Bu sefer ön yargımı kırıyorum bak.
Ne mi 67? Her yerde 67 yazıyor. Ne var bu sayıda anlamıyorum ki. Bir de üstüne bu anime kızı çıkmış. Başını eğiyor, masum masum yapıyor diye herkes beğeniyor. Ne alaka? Şimdi de boyun ağrısı akımı başlamış bak. Millet boynuna pet bağlayıp acı çekiyor. Benim boynum gerçekten tutuldu ya sinirden. Arkadaşlar yetti artık. 67'ye de anime.
Gene mi ya? Neden dilimi çıkardım? O eklenti olmak zorunda mıydı yani? Beyaz Saray mı o? Lütfen Beyaz Saray'a kötü bir şey yapmayayım. Tutuklanmak istemiyorum.
Ve sonunda Beyaz Saray'a geldim. Şimdi Trump'ın popsundan kan alacağım.
Ne yapacağım?
Dur orada beyefendi. Giriş yasak.
Bu ben değilim. Bu videodaki kişi ben değilim.
Lütfen geri dönün efendim.
Gördüğün gibi dinozorlar yaşamıyor. Yapay zeka. En sonunda Interpol listesine... Allah Allah, bu ne ya?
Siz ne yapıyorsunuz öyle? Dikilip yürümek mi? Gel buraya. Koş kaçma. Yakalayacağım sizi. Hadi Fatih. Hadi. Pes etmiyorum ama yine de efsane gidiyorsunuz ya.
<laughs> Gerizekalı herifin yaptığı videoya bak ya. Allah Allah. Ha, iyi denemeydi. Bu pozisyonu gördüğüm için bu videoyu izlemeyeceğim.
Arkadaşlar burası oda. Şöyle göstereyim. Işık güzel değil mi?
Hayır, benim odam böyle değil. Keşke böyle olsaydı.
Arkadaşlar galiba bodrum katımı görmek istiyorsunuz ha. Hadi gidelim.
Hayır.
Bir bakalım.
Kapat yayını. Kapa, kapa, kapa.
Bu sefer görsel olarak bir şey görmüyorum ama eminim ki şu tuşa bastığım anda boyun ağrısı lafını duyacağım.
Boyun ağrısı şarkısı. Hey!
<laughs> Yine epik bir şey geliyor.
Get outrun that guy, kid? Not with me behind you. Stay back! Give it up. Turn yourself in and we'll both get out of the storm in one piece.
Gerçekten Incredible Gussie'yi nasıl bu kadar detaylı yapabildin?
Not a chance. Suit yourself. I'm kicking it into high gear.
Ah, bir evsizle kavga ediyorum. İşte görmek istediğim şey buydu bugün.
Parayı neden aldın? Cebimden çekip gitmek mi bu?
Çalmadım ben.
Sen yanlış anladın. Bırak peşimi.
Yalan söylüyorsun.
Evet, evet.
Bırak dedim.
Polis bey.
FBI, geri çekilin. Ellerini bırak dostum. Şimdi. Karışmayın, o paramı çaldı. Sakinleş. Bir adım geri. Derin nefes al.
Olaylar çok karıştı. Aha, yine havalı bir karakterim. İnşallah Incredible Gussie gelmez yine.
Şehir nefes alıyor. Tam yeri.
Neyin tam yeri?
Hadi başlayalım. Aura Farming.
Nasıl yani? Nasıl yani? Evet, hem iksir golemine hem de goleme benzeyen bir şeyle yumurta pişiriyorum.
Güzel kabardı değil mi?
Ne yapıyorsun Baldı?
Baldı mı dedin sen?
Lastik adam da geldi. Ve bir anda huzur evine taş attım.
Gel bakalım dede.
<laughs> Ve yaşlılarla kavga ediyorum. Ne oluyor?
Hey, çekili.
Ne oluyor? Nasıl yaptım? <laughs> Ne yazdın oğlum prompta? Ne yazıyor lan orada? Discontent. Ne yazıyor lan orada?
Neden? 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 Neden?
Biraz sinirlenmişim. <laughs> Niye bu kadar sinirlenmişim anlamadım ki.
Arkadaşlar ev vloguna hoş geldiniz. Şimdi sıradaki odamız. Aa! Yanlış kapı, yanlış kapı. Kapat, kapat, kapat.
Benim böyle bir odam yok.
Boyun ağrısı. Aa, boyun ağrısı.
36,5 ayaklarınızı teslim edin çünkü onlarla yapacağım.
Hayır git buradan. Galiba çok istiyor. İnşallah A101'de çalışan bu gariban kadını rahatsız etmiyorumdur bu videoda.
67 lira tuttu efendim.
Ne? 67 mi? 6 7 6 7 6 7. Aa yine boynum tutuldu. Aa boyun ağrısı. Aa boyun ağrısı. Aa.
Sizin yüzünüzden yakında tam olarak buna dönüşeceğim ya. Böyle Sleeper Agent gibi birisi 6 7 dediği zaman böyle bağırmaya başlayacağım. Aa 6 7. Aa! Ama kendi boynumu tutmak yerine senin boynunu tut. Ne?
Bambaşka bir şey deneyeceğiz. İzle. Hazır mısın?
İzliyorum.
Gördün mü? 6.
O 6 bile değil. Bu ne, diz destekli şınav mı çekiyorum?
Kollarım ağrıdı ya. Of.
Pek de çekiyor gibi durmuyor.
Dur osurayım da geçer lan.
Allah kahretsin ya.
Ne yapacağım ben ya?
Korku oyunu mu? Evet.
Oyun o kadar karanlık ki elim ayağım titriyor.
Oha! Ben o kadar güçlü değilim.
Oha kırıldı. Kırıldı ya. Ya arkadaşlar bu klavye benim her şeyimdi. Param yok. Bir tane daha alamam ben. Oyun da bitti. Klavye de gitti. Ne yapacağım ben?
Niye kendini acındırmaya başladı bir anda?
Merhaba, nasılsınız?
Havaya mı oturdum ben?
Sakin olun, sadece oturuyorum. Tanışırız belki.
Ya sen kimsin be? Yürü git. Aynen, rahatsız etme.
Yeter artık! Hiç kız arkadaşım olmuyor. Ne kadar uğraştım olmuyor. Benim neyim eksik?
Abi gene mi aynı senaryo ya?
Nasılsınız? Instagram'ınızı alabilir miyim? Sadece oturuyorum. Tanışırız belki.
Ya sen kimsin be? Yürü git. Hadi kalk gidelim.
Yeter artık! Hiç kız arkadaşım olmuyor. Ne var bende? Niye kimse beni istemiyor? Hep aynı şey. Hep!
Ya ne güzel gülüyordum. Yine mi ya?
Şimdi o pembe perukla başlıyoruz. Önünde beyaz bir tutam var. Karakter.
God damn! Bu ne lan? Kol çıtlatma hareketi mi yapıyor? Ne yapıyor?
Kabile mekanizm.
Kabile mekanizm. Onun hareketini yaptı. Aa, bu ne lan? Skibidi tuvalet evrenine benziyor. Videoyu yapan da Skibidi tuvaletmiş.
Sen! Baldiback! Sen! Her şey senin suçun.
Einstein mi bu?
Buranın kurak olmasının tek sebebi sensin!
Ben ne yaptım ya? Aha yine epik bir şey geliyor. İnşallah.
Gelişime hazır ol solucan.
Ya. Oha lan, kedimi nasıl yaptınız lan? Çok benziyor bu arada.
Ve tuhaflık var havada hissettim.
Ve
Niye kedimle birlikte?
sonuçlar, evet işte çıktı. Anime kızları.
Hepsi bir sır saklıyor.
Lan kediyi niye tutukladınız? Bu ne oğlum, bu fotoğrafı nereden buldunuz? Hayır bu müzik. Hayır. Hayır. Oha, facecam'i ne kadar güzel yapmış lan. Acaba orada mı çeksem artık videoları?
Yıllardır bahsettiğim vuruşu buydu gençler.
Vuramadın ki. Ama vuramadı.
Birazdan gelir.
Salatalıklar hazır, sosisleri bitiriyorum. Hazır getir bakalım.
Neden araya işaretli?
Bereketli olsun.
Sağ ol evladım, Allah razı olsun.
Bak ne kadar iyi bir insanım, görüyor musun?
Teşekkür ederim abi. Bu ne oğlum? Senin Allah'ını, kitabını, peygamberine kurban.
Bu düşündüğüm şey mi?
Bir adım varsa çekinmeden sorabilirsiniz arkadaşlar.
Ben bilmem
Mango vermezseniz boynunuzu ağrıtırım. Ne oluyor ya?
Ne?
Çabuk çıkalım.
Bu gerçek olamaz. Dayanmak zorundayım.
Şimdi ders
Yine mi ya? İki kere mi yaptınız bir de bunu?
Arkadaşlar bu sefer acımıyor çünkü bu pantolonu aldım ve artık pasta yerken daha rahat hissediyorum.
İyi bari.
Aa, yırtıldı.
Yine mi ya? Yine mi?
Seni görüyorum. Benden kaçamazsın.
Nasıl yani?
Sessiz olun diyor.
İşte sonunda hak ettiğim yerdeyim. Kral olmuşum. Adam niye İngilizce konuşuyor?
Sen bana lanet mi ediyorsun papaz? Benim huzurumda. Haddini bileceksin. Bir daha böyle konuşursan boynunu alırım. Anlaşıldı mı? Word Game 3 başlıyoruz.
Word Game 3 mü?
Düşüyor, güzel. Oo,
Bu ne, Flappy Bird yapmış direkt ya.
Sir, you were driving way over the limit. I'm gonna have to write you a ticket.
Arabada kimse yok ki.
Yeter ya, sus artık. Delirteceksin beni.
Evet.
Ne yapıyorsun? Şuraya. Ay tokadı yedim ben.
Benim bu halim ne yine ya?
Bir anlam peşinde sesimle soruyorum gökyüzüne.
Ne kadar boş bir insana dönüştüğünün farkında mısın?
Ne oluyor lan? Bir saniye gözümü kapattım sadece.
64, 64, 77.
Sen tam kentçisin kardeş.
Uşaqlar belə şeyə görə əsəbləşməyə dəyməz ha, sakit olun.
Senince konuşuyorum.
Boynum koptu ya.
Tamam, bu kadar yeter. Evet, bu haftalık bu kadardı ve galiba kendinizi geliştirmeye başladınız. O yüzden bu seriyi artık sevmeye başladım. Ve bazılarınız hala nasıl video göndereceğim diye soruyor. Sora'ya yaptırdın veya başka bir şey yaptırdın. Herhangi bir yapay zekaya yaptırdığın videoyu ama en iyisini Sora yapıyor. Açıklamadaki maile gönderebilirsin. Bu kadar basit aslında yani. Çok basit aslında yani. Aşağıda tıklıyorsun. İsmi, hatta mailin ismi bile soravideogönder@gmail.com. Daha basit olamazdı yani.